Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana gösterildi. Müslim hadisi, İbn-i Mace hadisi sahih bir haberdir. İyi ve kötü bütün amelleri bana gösterildi. Şimdi Vehhabi Selefiler var ya, İngiliz Müslümanları. Ne diyorlar? Muhammed Aleyhisselam öldü. İşi bitti. Bizden haberi yok. Kendi derdinde. Ona selam vermeyin, şirktir. Şefaat istemeyin, şirktir. Bir daha söylüyorum. Vehhabi, İngiliz Müslümanı. Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana gösterildi. Ölü, işi bitmiş bir adama niye amellerini gösteriyor Allah Teala? Demek ki halen faal. Kur'an ayetlerinin bir kısmına bunlar inanmadığı için, onlar kabirlerinde namaz kılmaktadırlar ayetine inanmadıkları için, peygamberlerden bahsederken Allah Teala, onlar kabirlerinde namaz kılıyorlar diyor. Başka ayette onlar kabirlerinde rızıklandırılırlar diyor. Allah Allah, ölmüş, işi bitmiş insanlar Allah Teala niye rızık gönderir? Kabrinde rızıklandırır. Vehhabiler diyor ki bu ayetler başka, biz başka anlıyoruz. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri gibi anlamıyoruz. Çünkü siz Muhammed Aleyhisselam ve Kur'an'ı bize getiren sahabilerinden bu dini daha iyi biliyorsunuz. İngiliz çocukları. Allah bunlara hidayet versin. Amin. Amin. Ümmetimin bütün amelleri bana gösterildi. İyi veya kötü. Ölmüş bir adam bunu söyler mi? İşi bitmiş bir insan bunu söyler mi? Allah bunlara hidayet versin. İyi amelleri arasında insanlara eziyet veren şeylerin yoldan kaldırılması. Ümmetimin en hafif iyi ameli, en zayıf iyi amel. İman yetmiş şubedir. Bunun en hafifi yoldaki insanlara sıkıntı veren bir şeyi alıp kenara atmaktır. Başka bir hadis-i şerif. En hafif amel. Şimdi en hafif ameli bu bana gösterildi diyor. Ümmetimin en hafif ameli. Yoldan insanlara sıkıntı veren bir şeyi, bir cam parçası, bir taş parçası alıyorlar, köşeye atıyorlar. Bu beni mutlu ediyor. Kötü amelleri arasında ise yerlere tükürmek ve yerleri kirletmek vardı. En hafif kötü ameller. Yerlere tükürmek veya yere bir çöp parçası atmak. Ya hocam yere bir çöp parçası atmaktan ne olur? O çevreciler falan var ya, Muhammed Aleyhisselam'ı bilmiyorlar. Dünyanın en güzel çevrecisi Muhammed Aleyhisselam'dır. Dünyanın en büyük hayvanseveri Muhammed Aleyhisselam'dır. Bir tane hadis-i şerif okumuyorlar, bir tane Kur'an ayeti okumuyorlar. Çevreci, bahsetmeyin çevrecilikten. Muhammed Aleyhisselam'dan daha büyük çevreci yok. Allah'ın peygamberi buyurdu. Övgüler ve selam üstüne olsun. Kıyametin kopacağına bir saat kaldığını bilseniz, fidan ekiniz. Ya hocam bir saat sonra kıyamet kopacak diyor Efendimiz Aleyhisselam. Niye fidan ekelim ki? Zaten bit- bitmeyecek, yükselmeyecek. Sen ek diyor. O fidanı ek. Onu bitirmek, yüceltmek Allah'ın elindedir. Fidanı ektin. Senin niyetinde bu fidandan hayvanlar ve insanlar faydalansın var mı yok mu? Var. Fidanın ömrü bir saat sonra bitecek. Bir araba gelecek. Trafik kazası yapacak. Fidanın üstünden geçecek. Senin niyetinde insanların ve hayvanatın faydalanması olduğu için o fidanı Allah Teala yüceltmiş gibi sayıyor. Meyve, meyve vermiş, yeşillik vermiş, oksijen, karbondioksit dengesine fayda sağlamış gibi sayıyor. Ve sana sevap yazmaya devam ediyor. Sen o fidanı ek. Bundan daha büyük çevreci olabilir mi?
Yere tükürme, yere pislik atma diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu en hafif kötü ameller. Bunların tamamı bana sergilendi, bana gösterildi. Başka bir hadis-i şerif söyleyeyim. Kabrimde kim bana selam verirse Allah Teala ruhumu bana iade eder. Ben onun selamına selam ile karşılık veririm. Ölü bir insan bunu söyleyebilir mi? Bize selamımızı almayacak bir insan bunu söyleyebilir mi? Daha bir düzleştireyim. Sokak ağzıyla konuşuyorum. Allah'ın peygamberi uydurur mu? Yalan söyler mi? Bugüne kadar hiç yalan söylemedi. Bak bu geleceğe dair bütün hadisleri de ortaya çıktı. Bu da yalan değil. Bu da doğru. Allah bana ruhumu iade eder ve selamınıza mukabele ederim. Az önce bir selam verdik cemaat halinde. Salavat-ı şerife getirdik. Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ruhunu iade etti ve bizim selamımıza selamla mukabele etti. Her birimize. Elhamdülillah, müjde olsun, mübarek olsun kardeşler.